Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta RB Battles'daki bütün rozetleri almaya çalıştığımızın ikinci bölümü. Önceki bölümde Piggy rozetini almaya çalışmıştık. Sonra bu bölümde ise Funky Friday rozetini almaya çalışacağız. Bu rozeti almak aşırı kolay. Yani kolay olduğunu biliyorum. Ama ben yapmıştım bunu normalde. Ben bir daha yapacağım video için. Neyse, o zaman videoya geçelim ama ondan önce kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ay düştüm. Şimdi buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bu merdivene çıkmanız gerekiyor. Bu arada oyuna Sonic eventi gelmiş. Olsun. Bu video biraz kısa olacak çünkü yani bu videonun kısa olmasının sebebi bu event RB Battles'ın Funky Friday oyunundaki getirilecek eventin çok kısa olması. Yani hemen bitirebilirsiniz. Önce buradaki parkuru yapacaksınız. Tamam. Hah, evet. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde, parkur bitirdiğinizde rap battle yapacaksınız. Yani 3 kişiye karşı bir savaş yapacaksınız. Eğer savaşı 40.000 puanın üstünde bitirirseniz rozeti alabileceksiniz. Ama eğer 40.000 puanın altında alırsanız eğer herhalde alamıyorsunuz rozeti. Ve 30 saniye beklemeliyiz. Şimdi evet.
3, 2, 1, Go!
İnşallah bu şarkıdan telif gelmez. Evet, çok güzel. Videoda olduğum için ben çok kötü oynuyorum.
Onlara yetiştik neredeyse. Evet arkadaşlar, eventi bitirmiş olduk. Aa! Bu arada değişmiş burası. 40.000 skor değilmiş bu. Ben de 40.000 skor yazıyordu da. Şimdi artık direkt bitirmen gerekiyor. Keşke güncelleme gelmeseydi buna. Diyeyim. Şöyle. Videodan sonra bir hiç puan almadan deneyeceğim bunu. Ben de oyun kasmasa iyi oyun. Ay! Basılı tutmayı beceremedim de. Videoda olduğum için ben de oyun kasıyor ama kasmayacaktır sizde. Şöyle. Evet, yaptım. 66.000. İyi. Tamam. Ve bitti. Ha bu arada benim karakterimin yanındaki ise Miraç'tı. Yani ben bu oyunu eskiden bayağı oynuyordum. Oyun çöktü. Neyse. Eskiden oynuyordum ve iki kişilik bir şey aldım. İki kişi. Neyse. O zaman burada videoyu bitirelim. Yaptık. Ama ben de niye badge gelmedi diyeceksiniz. Ben bunu önceden yapmıştım. O zaman burada videoyu bitirelim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki kanal ne ya işte. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.